Yakışıklı.
Arkadaş balık yakalamasak bile şeyi güzel.
Tabi tabi. İnşallah elimizde boş gitmeyiz. Hı.
Gördüğü, dışarıdan gördüğün yerden.
Hiç peşine koşan yok yine. Krize gireceğim ya. Meps'i çektin ya. Meps'in arkasında kaldığı yere bakacaksın ki bir şey geliyor mu?
Göremiyorsun.
E, yok görünüyor. Meps'in az önce olduğu yere bakıyorsun. Ta ileriyi göremezsin tabi de. Aldık aldık. Oo, çok kocaman. Kanka kocaman. Kanka çok iyi. Ya ha ha.
Koparacak. Koparacak.
Yok kopmaz. Kaçmaz. Çok güçlü.
Ya bu tarafa doğru at.
Çekil oradan çekil.
Aha.
<laughs> Nasibe bak.
Gördüm çünkü ben bunu gördüm.
Nasibe bak.
Gördüm acayip çünkü onu ben.
Elin şey dikkat et.
Tuttum ben.
Elini kesti. Yok, kendi kanı, balığın kendi kanı.
Yok kesmedim kesmedim.
Kanka
Poşet, poşeti çıkar.
İyi büyük hem de ha.
poşete götüme şey cebime sokmuştum para.
<laughs> Görmüştüm ama seni zıpladığın kardeş.
Kanka ben sana dedim dedim ki şimdi bırak bir kanka.
Şey yapar ama.
Bırak.
Elin şey yapmasın. Güzel.
Çok iyi lan.
Süleyman aman gözünü seveyim.
Bir karış beş parmak. Yakışıklı.